Yaklaştığında şehri kurtarmak için kahramanlarını ortaya çıkar, güçlerini birleştir. Titan Hero serisiyle sen de maceraya katıl.
Ve sen virüsü elden çıkardın. Onu durdurabilecek olan tek lanet silah.
Antep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval.com.tr.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs>
Hey.